Miyase İlknur. Bu kış komünizm gelecek. Bundan T otuz dört yıl önce sıcak bir Ağustos akşamında arkadaşlarla iş çıkışı Galata Köprüsü altında biraz takılma hevesiyle tam kapıdan çıkacakken geri çevrildim. Müdürüm, Celal Bayar yoğun bakıma kaldırılmış. Sen şimdi otur bir Bayar portresi hazırla. Ola ki şey olursa Telex'ten abonelere hemen geçersin. Neticede emir demiri keser demişler. Oturup bir Celal Bayar portresi hazırladık. O gece yarısına kadar bekledim. Tık yok. Ertesi akşam, bir sonraki akşam, ne zaman hava karardığında paydos etmeye hazırlansam hep aynı uyarı. Aman sakın gideyim deme. Bayar'ın durumu kritikmiş. Her an her şey olabilirmiş. Bir hafta, iki hafta rahmetli Azrail'e aslanlar gibi direniyor. Rahmetliyle bir derdim yok, varsın ikinci dalyayı yapsın ama olan bana oluyordu. Artık bir gün cana tak etti. Müdürüm yine beni Bayar mesaisine bırakmak isteyince, e yeter ama bu iş Bayar'ın bu kış komünizm gelecek mevzusuna döndü. Bana ne ya, ben çıkıyorum deyip çıktım. O gece Bayar sizlere ömür. Şimdi son günlerde tartıştığımız iki konu var ki Bayar'ın komünizm gelecek mevzusu gibi belli aralıklarla gündeme getiriliyor. Bunlardan biri darbe geliyor umacısı, diğeri Millet İttifakı H D P'yi kapsıyor mu kapsamıyor mu tartışması. İki tartışmada nereden baksan tutarsız, nereden baksan ahmakça. İşin garibi bu konuyu ısrarla kaşıyan da yandaş basın. Darbe konusunu geçen yazımızda işledik. Soğuk Savaş dönemi bitse de bu ülkede darbe A B D ve NATO desteği olmadan yapılamaz diye yazdık. NATO ve A B D'ye karşı oldukları ayan beyan ortada olan subayları hem on iki Mart'ta hem on iki Eylül'de işkenceden geçireceksin, Ergenekon ve Balyoz davalarıyla analarından emdiği sütü burunlarından getireceksin, hem de her an darbe yapabilirlerdi diyerek milleti korkutacaksın. on iki Mart'ta bu ülkede kontrgerilla var diye onlarca yazı yazan ve Ziverbey Köşkü'nde işkenceli sorgulardan geçen İlhan Selçuk'u kontrgerillanın fikri lideri, kontrgerillanın ipliğini pazara çıkaran Uğur Mumcu'nun gazetesi Cumhuriyet'i kontrgerillacı Ergenekon örgütünün merkez üssü olarak göstereceksin ama kontrgerillayı A B D'nin kurduğunu ve darbe yapmakla suçladığın insanların ortak özelliğinin A B D karşıtlığı olduğu çelişkisini yok sayacaksın. Bilmediğinden değil, nasılsa Goebbels'in propaganda yöntemleriyle ne versen yer bu millet diye düşündüğünden. Sonra cambaza bak cambaza komutuna uyan şapşikler havaya bakarken birlikte iş tuttukları ortak darbeye yeltenecek. Kim vardı bu ortağın arkasında? Geçen hafta mektup yazıp işbirliğine hazırız denilen A B D.
İşler ne zaman kötüye gitse belli ki bu konu daha çok önümüze gelecek. Yahu darbeyi kim yapar? Emrinde silahlı gücü olanlar. C H P ya da sol, sosyalist kesimin silahlı gücü var mı? Ordu, polis, Sadat denen neydi belirsiz gayrimeşru milis kuvvetleri kimin emrinde? A K P iktidar olduktan sonra leblebi gibi dağıtılan silah ruhsatlarını kim veriyor ve kimlere veriyor? Seçim akşamlarında kadınlı erkekli sokaklara dökülüp zafer sarhoşluğuyla mermileri hangi partinin taraftarları boca ediyor? Darbe yapacak dediğiniz C H P'de son yerel seçimlerde yıllardır sizin elinizde olan üç büyük kenti eze eze kazanmasına rağmen sokaklarda bir tane silah sıkana rastlandı mı? Peki C H P darbeyi kızılcık sopasıyla mı yapacak? Celal Bayar'ın bu kış komünizm gelebilir umacısıyla muhafazakar kitleyi korkutması gibi vazgeçin artık şu bayat darbe tehdidiyle halkı korkutmaktan. Gelelim sofraya belli aralarla ısıtılıp getirilen ikinci temcit pilavına. İktidar ve ortağı ne kadar uğraştıysa Millet İttifakı'nı bozamadı. Yandaş medya baktı ki iktidar ortakları beceremiyor, durumdan vazife çıkarıp kendisi yapmak için çabalıyor. Ne zaman ekrana bir İyi Parti ya da C H P mensubunu çıkarsalar tartışmanın gündemi ne olursa olsun soru değişmiyor. Siz H D P'yi nerede görüyorsunuz? Onlarla örtülü ittifak yaptığınızı açıklamaktan neden çekiniyorsunuz? Tenhalarda menhalarda hiç mi buluşmadınız? Hadi ama inkar etmeyin canım. Gazeteci tabii ki her soruyu sorar ama iktidar mensuplarına da siz Millet İttifakı'nı H D P üzerinden P K K seviciyle suçlarken aynı örgütün İmralı'daki liderinden destek mektubu istetmediniz mi? Mecliste grubu olan H D P'nin yöneticilerine ekran yasağı uygularken kırmızı bültenle aranan Osman Öcalan'ı devletin resmi yayın kuruluşuna çıkarmayı nasıl açıklayacaksınız soruları sorduğunuz zaman diğerlerine de sorma hakkınız doğar. H D P Cumhur İttifakı'nın bileşeni olsaydı ve karşı cephe bu işbirliğini sorgulasaydı gerek iktidar partisinden gerekse yandaş medyadan gelecek tepki aynen şöyle olurdu. Yoksa siz anaların ağlamasını mı istiyorsunuz? Miyase İlknur.